Ee, tabii özellikle çocukluk yaştan itibaren vitamin ve mineral desteği bazen gerekebiliyor. Özellikle belli mevsimlerde, mevsim geçişlerinde bazı vitamin ihtiyaçları belli hastalıkların önlenmesi açısından bizim için e, önemli. Dışarıdan takviye şeklinde de alınabileceği gibi bazı e, bitkilerde ve meyvelerde bunlardan takviye alabiliyoruz ama özellikle almamız gereken vitaminler açısından e, dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii özellikle A vitamini, B on iki vitamini, C vitamini, D vitamini, demir, çinko gibi ve diğer eser elementlerin olduğu vitaminler bizim için e, önemli tabii. Hekim kontrolü dışında eczacınıza sormadan aldığınız vitaminler özellikle bu pandemi döneminde bizim için ciddi sıkıntı oldu. Çok öyle merdiven altı etkinliği kanıtlanmamış bir takım vitaminleri bizler aslında aileler ezbere aldık. Hiç danışmadan aldık. Bundan sonraki dönemlerde ciddi sıkıntılar bekliyoruz. Özellikle yağda eriyen vitaminler dediğimiz A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitamini fazlalıklarında bizim için ciddi sıkıntılar bekliyoruz. A vitamini e, tabii fazla alındığında özellikle görme ile ilgili sıkıntılar oluşabiliyor. D vitamini fazla alındığında kalsiyum fazlalığı, böbrekte taş ve baş ağrısı yapabiliyor. C vitamini özellikle bu dönemde dikkat etmek gerekiyor. Günlük almamız gereken dozdan yüksek aldığımız zaman ilerleyen dönemlerde kanser vakalarında artış olduğunu biliyoruz artık bilimsel olarak. K vitamini de özellikle fazla alındığı zaman yağda birikiyor ve pıhtılaşma sorunları yaptığını biliyoruz. Bu nedenle vitaminleri hekiminize ve eczanınıza danışmadan, etkinliği yüksek olan vitaminleri kullanmadan ezbere almamalıyız. Asıl sorun zaten çocuklarda, çünkü aileler evet hiç kimseye sormadan alabiliyor, ezbere bir şekilde alabiliyor ama bizim için önemli olan çocuk önce muayeneden geçecek, bir hekim muayenesinden gerekli tetkikler yapılacak. Vitamin ve mineral eksikliği, hangi vitamin eksikliği varsa onun takviyesi yapılması gerekiyor. Bundan sonra da tabii e, aileye bundan sonra görev düşüyor. Düzenli kullanım, belli saat aralığında alım e, ve belli noktalarda çocuğa müdahale etmesi gerekiyor ve daha sonradan tekrar hekim kontrolünde kesmesi gerekiyor. Farklı rahatsızlıklar gelişebiliyor. Tabii bizim amacımız eksik neyse onu tamamlamak. Eğer bir vücudumuzda vitamin veya mineral eksikliği yok ise almamızın herhangi bir faydası yok. Bu nedenle hekim kontrolünde gerekli kan tetkikleri yapılacak, vitamin tetkikleri yapılacak, boy gelişimi, kilo gelişimi, mental e, durum bakılacak. E, ona göre herhangi bir vitamin eksikliği varsa hangi dozda kullanacağımız, ne kadar kullanacağımızın E, kararını tabii hekim, özellikle çocuk hekimleri, aile hekimleri ve eczacıya da sorarak, eczanemize de sorarak uygun şekilde kullanmamız gerekecek. Bilinçsiz kullanımda özellikle e, eğer etkinliği kanıtlanmamış bir vitamin şurubu, özellikle multivitamin kullanımı e, var ise biz vücudumuzda eksik olan vitamini bir kere tamamlamamış oluruz. Boş boşuna ilaç kullanmış oluyoruz. Bu boşuna kullanma bir takım neden e, sıkıntılar çıkarabilir. Eğer çocuğun e, beyin gelişiminde sıkıntı varsa onlar gelişmeyecek. Bir demir eksikliğimiz varsa biz demiri kullanamıyor isek e, ilerleyen dönemlerde öğrenme güçlükleri, otizm, e, I Q'de gerilikler e, oluşabiliyor. Bu nedenle uygun zamanda, uygun yerde etkinliği kanıtlanmış, hele hele yerli ve milli ilaç sanayinde kullanacağı bir durum varsa özellikle Türkiye'de üretim olan yerli ve milli ilaç sanayiye de e, özellikle katkı sağlamamız e, gerekecek. E, tabii bunlar özellikle bizim için önemli. Özellikle uygunsuz olan sitelerde uygunsuz vitaminler, herhangi bir yayını, etkinliği kanıtlanmamış, merdiven altı dediğimiz ürünler tabii ki satılabiliyor. Bizim dikkat etmemiz gereken özellikle bir, bir kere hekim önerecek. Hekim ve eczacı önermesi gerekiyor. Belli internet siteleri dışında, kurumsal internet siteleri dışında e, vitamin ve mineral almamak gerekiyor. Özellikle o soğuk zincire dikkat etmemiz gerekiyor. O vitaminlerin hangi şartlarda nasıl saklandığı ve son kullanma tarihine de bakarak e, uygun vitaminimizi hekim ve eczacı eşliğinde, aile e, eşliğinde beraber karar vermek zorundayız. E, Özellikle bazı vitaminlerin bazı zamanlarda kullanılması gerekiyor. İlk olarak özellikle ilk iki yaşta bebeklerin D vitamini kullanması zorunlu. Demir eksikliği açısından dört ay ile bir yaş aralığında mutlaka demir preparatı kullanmak gerekiyor. Büyüme çağındaki çocukta özellikle boy uzamasını da istiyor isek özellikle çocuklar uyumadan önce iki saat önce e, arginin içeren preparatları kullandığı zaman büyüme, gece büyüme hormonu salgılamını, salgılatımını artıracağı için özellikle boy uzatılması açısından olmazsa olmazımız arginin. Bununla ilgili çok ciddi yayınlar var. Hatta Türkiye'de yayınlanmış bir e, makalede gece iki yüz elli miligram ile beş yüz miligram günlük doz arginin içeren preparat kullandığında altı ay içinde üç ile beş santim arasında artış olduğu tespit edildi. Bu Türkiye çalışması olduğu için özellikle bizim genetik açıdan da önem arz ediyor. Bunlar özellikle büyüme gelişme çağında bazı vitamin ve mineral desteği hekim ve eczacıya e, danışarak e, kullanılabilir. Vitamin kullanımı ile ilgili tereddüt yaşayanlar ya da vitamin karşıtı olanlar olabilir. Biz her şeyi evet sebzelerden, meyvelerden, yemeklerden karşılayalım, ne gerek var vitamine diyenler olabilir. Evet, haklı olabilir. Özellikle e, bazı vitaminler bazı e, bitkilerde, sebzelerde, meyvelerde fazla olabilir ama e, o sebzeleri, meyveleri hangi oranda, ne kadar dozda, gece mi gündüz mü kullanacağımız çok, tam da onunla ilgili çok ciddi bir veriler olmadığı için evet sebze meyvemizi düzenli kullanalım. Ama mutlaka eğer gerekiyor ise, özellikle dışarıdan almamız gereken bir vitamin var ise ve hekim buna karar veriyor ise buna e, bence çok fazla tereddüt yaşamayalım. Hekim kontrolünde uygun dozda, uygun zaman aralığında vitamin ve mineral desteği kullanabiliriz.